Efendi, Pulitov fabrikanız. Demir işlerinde çok iyi.
Öyledir.
Şimdi sizleri gerçek bir pazarlık için çağırdık. Bu sizin Pulitov Nam fabrikanızda üretilmiş 10.000 kilometre ray satın almak istiyoruz.
Ne güzel bir haber.
Lakin Sefir Efendi, 10.000 kilometre ray 15 günde üretilmeli. Demir yolu yapımımız durdu. Hızlandırmalıyız.
Aman paşam bir ayda süre.
Paşam siz aklınızın ermediği şeylere karışmayınız. Yaslanınız arkanıza.
Bu mümkün değil.
Pekala. Mümkün değil diyorlar. Madem mümkün değil, o halde size yarım gün daha mühlet veriyorum. 15,5 günde bitirin. 15,5 gün.
Paşam, mümkün değil.
Allah aşkına siz de koskoca fabrika yapmışsınız. Dediğiniz lafa bakın. Ne yapacağımı şaşırdım. Yahu hadi, hadi 16 gün veriyorum size. 16 gün bizim için tamamdır değil mi paşalar? Tamamdır hadi 16, 16.
Mümkün değil paşam. Mümkün değil.
Bak Sefir Efendi. Vallahi billahi beni kızdırma. Giderim Almanlardan alırım. Sonra da hükümetinize yazarım. Biz bu 10.000 kilometre rayı sizden satın alacaktık. Ama bu sefiriniz yapamayız dedi derim. Beceremeyiz dedi derim. Bu heyetiniz var ya bu heyetiniz. Bu heyetiniz yetiştiremeyiz dedi derim. Hepinizin başını yakarım ona göre.
Paşam, şu gün sayısını birazcık arttırsak. Ha?
Yani Sefir Efendi bizi biraz zorlayacak ama... Hadi 16,5 gün canım hadi 16,5 gün. Hadi tamam hadi 16,5 gün. Sefir Efendi, sizden kısa bir müddet için izin isteyeceğim. Hünkârımızla bir görüşüp gelmem icap ediyor.
Buyurun.
Evet. Sevgili heyet, Sefir Efendi, vallahi billahi şimdi hünkârımızdan papara yiyeceğim. Çok kızacak, biliyorum. Ama ağzımdan çıktı bir kere. 22,5 gün. Şimdi müsaadenizle.
Buyurun.
Vaziyet nedir paşa? Bir ayı kabul ettiler mi?
Hünkârım, pazarlığa 15 günden başladım. Şu an 22,5 gün teklif ettim.
Bize bir ay yeter paşa. Acilen bu işin çözülmesi lazım. Pazarlığa lüzum yok.
Anladım hünkârım, anladım.
Vallahi Sefir Efendi, ben hünkârımızdan papara yiyeceğim zannediyordum ama... Paşalar, yani ne merhametli hünkârımız var. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Amin. Sefir Efendi, son teklifimiz, o da hünkârımızın lütfuyla bir ay. Bir ayda 10.000 kilometre ray yapmayı kabul ediyorsanız Sefir Efendi, anlaşma tamamdır.
Tamamdır paşam. Bir ayda mutabıkız.
Vallahi sonunda. Daha ne yapacaktık sizin için? Orasını bilmiyoruz. Nihayet, nihayet Sefir Efendi.
Yarın anlaşma metnini hazırlar, imzayı atarız.
Sefir Efendi, sevgili heyet. Bir ayda 10.000 kilometre ray anlaştık değil mi?
Tamamdır paşam.
Bakın sonradan şöyleydi böyleydi olmasın. Bir ayda 10.000 kilometre ray anlaştık değil mi?
Anlaştık paşam.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.